Onun bunun yardımıyla ayaktayım. Onun bunun yardımı, benim oğlumun hocası açtırdı elektriğimi. Doğalgazımı o açtırdı. 17 yıldır kendim engelliyim kızım. Ha göstereyim engelli. Daha istiyorsa bakanlığın verdiği kimlik kartını da gösterebilirim. Bakın engelli. Daha istiyorsan öbür kimliği de gösterebilirim. Aldım 567 lira engelli maaşı kızım. Benim tek karım bu. Başka artık hiçbir şey demiyorum büyüklere.
Günlük kaç para kazanıyorsunuz abi?
Kızım yeri geliyor 10 lira oluyor. Yeri geliyor 20 oluyor. Yeri geliyor yağmur kar oldu mu hayatta sokağa çıkamazsın. Çünkü iş yok. Kayfede adam yok ki. 8 lira 10 lira o da oğlumun harçlığı. Yeri geliyor bazen 15 oluyor.
Oğlunuz okuyor mu?
Okuyor kızım. Hafta, okullar da kapalı zaten. 2 gün haftada 2 gün. Ne olacak kızım?
Derslerini internetten takip edebiliyor mu?
Kızım ne internetinden bahsediyorsun sen? Daha yeni aldım bak borç o başkası hocası verdi parasını, telefon parasını. Telefonu yeni oğlum aldım. Açlıktan ekonomiden bana fark etmesin. Bir insanı söylemesi ayıptır. Balık tutmayı değil, balık vermeyi değil, tutmayı öğreteceksin. Bu ülkede ekmek götürmüyor. Herkes ekmek götürüyor. İyi veya kötü bir ekmek kazanıyorsun. Çalışırsan bir ekmekle olmuyor. Kiram var, elektriğim var, doğalgazım var, suyum var. Benim her ay net 1 milyar 150 lira kuru faturam var. Ev kiram, elektrik, aidatım, çocuğumun internet parası, telefon parası. E kızım aldım 567 lira. 650 tane milletvekili bu ülkede ne yapıyor? 50 tane danışman bu ülkede ne yapıyor? İsimleri de verebilirim. Bir ülkede bir devlet memuru 250 milyar maaş alıyorsa ki bu ülkede alan var, isim de vereyim. Eski İstanbul valisi, 50 yerde danışman, Bülent Arınç. Ben bıktım artık, ben evime ekmek götüremiyorum.
Bunu askıda aldık. Askıda ekmek yok. Ona şey yapar. Ama bütün vatandaş ekonomisi nereye? Yani 14 milyon işsiz var. Çünkü sağlıkçısı, tıpçısı, doktoru, mühendisi öyle olmaz yani. Bana iş verin.
Hiç kimse kimseyi kandırmasın. Artık bağırsınlar. Kral çıplak. Halk ekmek büfelerine hususu bakıyorum. Askıda ekmek var diye yazıyor ama askıda ekmek yok. Yok.
Cumhurbaşkanı bugün dedi ki kampanya ile ilgili evine ekmek götüremeyen mi var Allah aşkına?
Kendi yandaşlarının evine gidiyor. Çok güzel ağırlanıyor herhalde. Bir de garibanların evine gitsin de.
Bir baksın bakalım dolabına ne var? Çantasında ne var? Emekliyim, çalışıyorum ama gene geçinemiyorum. Kimse kimseyi kandırmasın. Kandırmasın. Artık yalaklıktan millet vazgeçsin. Vazgeçsin. Dürüst olsunlar, dürüst olsunlar. Perişan halde. Yazık yazık. Artık insinler. İnsinler artık. Kokuttular. Kokuttular.
Ben şu anda başka bir sektörde iş yapıyorum. Yıllık izindeyim ama mecburiyetten çalışıyorum. Çünkü askıda ekmek dediğimiz o askıda ekmek benim buzdolabında hiçbir şey yok. Mecburiyetten şimdi 4 saat çalışıyorum. Ya 40 lira yömüyü alıyorum gidiyorum. Buranın hambalığını yapıyorum. Yarın normal işbaşı yapacağım. Bana yetmiyor bana. Hep kendilerini düşünüyorlar. Hep zenginlerini düşünüyorlar. Peki gariban ne yapacak? İşte garibanın da sorunu burada. Bakın ben gelip burada sabahtan akşama kadar suyun içindeyim. Ve 40 TL almak için 15 günlük bir hakkım var benim yıllık izine. Burada değerlendiriyorum. Doğal gaz gelecek. Havalar soğumaya başladı artık yavaş yavaş. Hani gazı yakmadığım zaman diyorum. Biraz evime birikim yapayım diyorum. Ya birikim de yapamıyoruz. Abi buzdolabına bir yeşillik götüreyim. Patrondan habersiz bir yeşillik, biraz domates salatalık yapayım. Çünkü dolabım dolsun ki yarın öbür gün gazı yaktığımız zaman o sıkıntı olmasın. Yarın 400-500 TL gaz parası gelecek. Benim bir tane çocuğum okuyor. Kendisi kaç para maaş alıyor bu Cumhurbaşkanı? Bakanlar kaç para maaş alıyor? Enişte Bey kaç para alıyor damat bey? Onları sordum mu peki? Asgari ücret 2200 lira maaş. Neyime yetecek? Bir çeyrek altın olmuş 850 TL. Bununla nasıl yani gidiyor geçineceğiz? Yani ben asgari ücretle çalışan bir insanım. Kamu dairesinde yetmiyordu. Çıktım oradan özel sektöre girdim. Aynı aldığım para bir belki 300-400 fark var. Yine yetmiyor. Benim 3 tane çocuğum var. Şu internetlerime yetiştiremiyorum ben şu anda. Sürekli şu anda Wi-Fi'm kesilmiş. İnternet paramı ödememişim. Hani nasıl yani diyor geçiniyoruz diyorlar. Ben hayret ediyorum. İnşallah bir gün kendine de bir asgari ücrete düşerler ki o simit çay 2002'de 2002'den önce simit çay diyordu şu kadar, asgari ücret şu kadar. Onun başına inşallah kendileri de gelir.
İşsizlik var dediğin gibi, hele şu var ya, şu ağzını maskada kapatmıyorlar ya, insan var düşünün ya, haklarımıza giriyorlar oğlum ya. Vallahi hakkımızı yiyorlar oğlum, ne yapalım Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Hadi oğlum kolay gelsin.
Nasıl geçinmek nasıl?
Allah'ın verdiğine şükür olsun, ne yapalım oğlum vallahi Allah'ım. Allah insanı var ya aç bırakmaz.
Fiyatlar nasıl olmuş?
<laughs> Fiyatlar çok yüksek oğlum, ne yapalım? Bundan 2 ay evvel memlekete gittiydim. Bir haftalığına geldim. Aldığım mercimek kilosu 4,5 lira, geldim şimdi 9 lira. Yarı yarı 6 ay içinde 4,5 lira zam gelmiş.
Üst üste zam oğlum, ne yapabilirim ki? <laughs>
Mesela şimdi dolar yükseliyor. Sizi etkiliyor mu dolar?
Etkilemez olur mu oğlum? Bunun her şeyi para. Dediğin gibi benzinle zam, ona zam. Ne yapayım, ne diyeyim? Aynı hepsi birbirine bağlı bunun. Hepsi birbirine, birine değil, hepsi birbirine bağlı.
Mesela dün açıklamalar yapıldı. Ekonomide çok iyiyiz, uçuyoruz diyorlar.
İnanma. <laughs> İnanma. Asla inanma buna.
Gerçekçi değil.
Yo yo, inanma. Al birinden vur birine. Heh.
Millet geçinemiyor, görmüyor musun? Durumlar çok kötü. Maaşı alıyoruz, 10 günde 15 günde bitiyor maaşlar. Ekonominin neresi güzel? Bir aldığını bir daha gidip alamıyorsun. Her şey ateş pahası. Tabii Zeytinburnu'nda kiralar 1,5 milyon lira oldu. Kiracılar ne yapacak? Ekonomi bozuk tabii, hem de çok bozuk. Bir de bir sürü yabancı var burada. O yabancılarla ne olacak halimiz? He? 5 milyon 6 milyon yabancı var. Ne olacak bunlarla? Doldurdular yabancıları burayı. He? Sırtına çantayı alan sınırdan kapıdan giriyor. Bakıyorlar mı bunlara, hasta mısın usta mısın? Bütün hastalığı getiren bunlar. 5 milyon şeyde burada Suriyeli varsa 4 milyonun 2 milyonu rahatsız hasta. Onları alıyorsunuz sınırdan içeriye. Bakıyor musunuz hasta mı usta mı grip mi nedir? Sokuyorsunuz içeriye, karıştırıyorsunuz içimize, hastalanıyoruz.
Biraz önce çarşıda geziyoruz eşimle, baktım 1 TL 8 dolar olmuş. Yani dünyanın kıskandığı hale gelmiş ülkem.
TL 1 dolar olmuş.
Evet, anlayan anlamıştır benim demek istediğimi. İnsanlar eskiden orta direk diye bir adlandırdıkları bir sınıf vardı. Artık Türkiye'de o da yok. En tepedekiler, en alttakiler. Arası kalmadı. Şu anda beşli çete dediğimiz Türkiye'nin kaymağını yiyen iş adamları, müteahhitler da kimse yok. Yani
Nereye gidiliyor efendim peki? Öngörünüz var mıdır? Bir düzelme olur mu?
valla bu Türkiye'deki durum aslında yani sadece ekonomiyle kalsa iyi, resmi genel olarak görecek olursak söz konusu olan bağımsızlık. Çünkü o kadar çok borçlandı ki ülke ve dışarıdaki Arap menşeli kabile devletlerine o kadar çok toprağımız satıldı ki giden aslında bağımsızlık. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin 1938'e kadar kazandığı o bağımsız misak-ı milli dediğimiz sınırlar aslında şu son 18 yılda hem rejim hem ülke toprakları hem Atatürk ilke ve devrimleri çöküş demeyeyim de bazıları tarafından rejim değişikliğine doğru hızla gidiyoruz.
Var. Hükümet tarafının bir teorisi, hatta bir argümanı var. Diyor ki biz milli ve yerli bir ekonomik paketi uyguluyoruz. Korkmayın, şu anda o yüzden saldırı altındayız. Bağımsızlığımıza kavuşacağız diyorlar 2023'te. Biliyorsunuz bunları.
Evet biliyorum.
Hiç inanmıyor musunuz buna?
Nasıl inanayım ya? Milli ve yerli diyen bir insan. Türkiye'deki dediğim gibi Türkiye'nin tüm işletmeleri, fabrikaları özelleştirilmiş, satılmış, peşkeş çekilmiş.
Tarım bitirilmiş, Türk tohumu ekmesi yasaklanmış. Milli ekonomi bu şekilde mi yapılıyor? Daha yeni dışarıdan un alma serbestisi getirildi bu ülkede. Buğday alma serbestisi getirildi ya. Milli ve yerli ekonomi politikası bu mu?
Yani bu sözler hiç araştırmayan bir grup insanı kandırabilir ama bilinçliler inanmıyor diyorsunuz.
Tabii ki ya belli bir bilince inanan gerçekten en azından Atatürk'ün ilke ve devrimlerini içselleştirmiş, ekonomiyi birazcık bilen, çalışarak hayatını kazanmak zorunda olan, işsiz olan yeni gençler artık bunları yemez. Çünkü 18 yılda AKP'nin yaptığı din soslu politika çökmüştür, bitmiştir.
Siyasal İslam bitti mi bu ülkede?
Bitti, kesinlikle olmaz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik cumhuriyet kesinlikle karşı devrimciler dediğimiz daha ilk başta Kubilay'ı şehit edenlerin torunları Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti yıkamayacaklar. Her türlü baskıya rağmen, her türlü işlere rağmen, 18 yıldır yaptıkları her türlü çirkinliğe rağmen, hakaretlere, insanları aşağılayan, tepeden bakan kibir abidelerine rağmen asla Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkamayacaklar. Ben buna inanıyorum. Türk halkı elbette inanıyorum ki gerçekleri evet yaşayacak, yaşıyor da.
Bir aydınlanma yaşayacak diyorsun. Büyük bir travma bile olsa yaşayacak.
Çünkü evet ya travma ya arkadaşım, üniversite mezunu genç iş bulamıyor ya, iş bulamıyor.
Efendim, üniversite mezunu gençlerin 10'da 7'si şu an Avrupa'ya ya da Amerika'ya gidip garsonluk yapmak istiyorlar.
Tabii ki evet, evet.
Hayalleri bu. Masa silip garsonluk yapsınlar, Türkiye'ye para göndersin çocukcağızlar.
Ya çocuklara biz gençken bu ülkede hayal kurabiliyorduk.
Anneleri babaları burada hiç olmasa rağmen.
Hayal. Şunu şunu yapacağım diyebiliyordum. Şimdiki gençlere hayal kurma fırsatı bile kalmadı ya. Çocuklar umutsuz. Hepsi depresyonda.
20 milyonu aşkın genç var efendim bu ülkede.
Evet.
20 milyon, inanılmaz bir rakam.
Hepsi depresyonda. Ellerindeki telefonlarla işte böyle o sanal ortamda boş boş umutsuz bir şekilde hayatlarını geçiriyorlar. Tükenmiş, bir tükenmişlik sendromu, bir yani çaresizlik sendromu. Yani 12 Eylül yönetiminden bu yana Türkiye'de yapılan 12 Eylül faşist diktasının 80'den bu yana 40 yıldır sürdürüle gelen o sistematik politika şu anda Türkiye'de semeresini vermiş durumda. Apolitik zirveye, apolitik, düşünmesin, sorgulamasın, vereyim bir lokma ekmek, verdiğim yardıma muhtaç olsun, sorgulamasın.
Zirveye mi ulaştı?
Bunu istiyorlardı ve böyle bir düzeni yarattılar.
Biraz düşünen de kaçsın gitsin bu ülkeden dışarıya.
Aynen öyle. Kalanlar zaten benim diyor. Aslında en kötüsü de Türkiye'de ondan 80'den önce de köy enstitülerin kapatılması Türkiye'de yapılmış en büyük darbedir. Atatürk devrimlerine yapılmış en büyük darbedir. Köy enstitülerinin kapatılması eğitime vurulan darbe. Eğitimi olmayan bir ülkede demokrasiden söz edemezsiniz.
Yani Atatürk'ün sadece adı kaldı ama inkılapları hiçbir zaman uygulanmadı diyorsun.
Hiç tabii uygulanmıyor şu anda. Nerede uygulanıyor? Laiklik diyoruz ya. Hani?
Atatürk'ün adını unutmuyor abi Allah aşkına.
Yani Atatürk sadece
Atatürk'ün adını niye anmıyor? Atatürk'ün adını niye anmıyor bu adam? Ha? Anıtkabir'de ne oldu? Yuhalattı bütün milletini. Atatürk'ün adını niye anmıyor?
Abi Atatürk olmasa bu adam olur muydu? Tayyip olur muydu? Bahçeli olur muydu acaba? Çok merak ediyorum.
Mustafa Kemal Atatürk sadece duvarda asılan bir resim değil. Onun yaptığı kuruluş ve kurtuluşta yaptığı o savaş, sonraki devrimler, Türkiye'de yaşama geçirdiği eğitim politikaları, insanlara verdiği halk olma bilinci. Ya arkadaş sen Osmanlı'da hanedanın kölesiydin, tebaaydın, tebaaydın, tebaaydın. Sana Atatürk halk olma bilincini öğretti ya, bir millet oldun ya, bunun değerini niye bilmiyorsun?
Normalde ben Osmanlı çocuğuyum diyenin soyadının Osmanoğlu olması lazım.
Ya
Çünkü bu bir aile. Bu bir aile.
Osmanlı çocuğu, arkadaşım Anadolu'da 36 tane beylik vardı Anadolu'da. 36 beylik. Osmanoğulları beyliği 35'ini bir güzel katlamış, Osmanlı İmparatorluğu diye kendi hanedanını kurmuş. Gerisi fakir halk, teba.
Efendim bu Osmanlı düşmanlığı da değil sizin anlattığınız. Sadece tarihi okumaktır.
Hayır canım, tarihi gerçek. Niye Osmanlı düşmanı oluyor?
Bunlar tabii bu bir tarihi okumaktır.
He.
Şu anda halk olduk. Kadınlarımıza seçme seçilme hakkı verildi.
Tahsili yok. Tarihi nereden bilsin ya?
He.
Allah Allah.
Yani burada bir Osmanlı devletti, Osmanlı İmparatorluğu, Osmanoğulları büyüdü, gelişti, çöktü, bitti.
Adamın tahsili yok. Adam İmam Hatip mezunu ya. Bırak Allah.
Kurtuluş Savaşı'nı bu ülke Mustafa Kemal Atatürk niye yaptı? Neden yaptı? Çünkü ortada ülke diye bir şey yoktu. Sadece bir Ankara ve orası vardı. Yani halk bitmiş, bağımsızlığın evet, padişah teslim etmiş,
Anahtarı İngiliz'e teslim edip gemiye binen bir...
Diplomayı çıkarsın diplomayı.
gemiye binmiş.
Diploması nerede onun? Diploması nerede? Allah Allah.
18 yaşında kadınla evlenip İngiliz anahtarı verip kaçan giden adam.
Her şeyi konuşuyor da diplomasını niye konuşmuyor? Ha?
Bu vatan evladına Mustafa bu kadar savaşan, bu kadar devrimler yapan, ülke insanı için eline geleni yapan insan değil mi? Yani önemli olan Mustafa...
Ama siz gene de ümitkarsınız değil mi efendim? Türk gençliğine güveniyorsunuz.
Ben ümit ediyorum. Ben ümit ediyorum. Özellikle yeni gençlere, emekçilere, işçi sınıfına inanıyorum, güveniyorum. Gerçekleri görecekler. Aç insan, çalışmayan insan her şeyi yapar. Tencerenin sesi gümbür gümbür geliyor artık. Çalışmak namustur. Bir aile babası evine bakamıyorsa, çocuklarına gelecek oluşturamıyorsa her şeyi yapar. Ben 80 gün Ankara'da tekel işçileriyle beraber direnişte kaldım. Çadırlarda kaldım. Şimdi de maden işçileri direniyor. Bu toplumun tüm kesimlerine yayılacak. Korkmayın ya. Korkmayacaksın arkadaşım. Ne olacak yani? Sindirerek nereye kadar? Niye korkuyoruz ki? Ben Türkiye Cumhuriyeti'ni seven, insanımı seven, özgür, başımdık yaşayan bir insanım ya. Ben bunlara razı değilim arkadaş. Ben bunlara layık değilim. 18 yıldır bana tek başına geleyim ülke uçacak. Bilmem şunu yapayım, bilmem terör bitecek. Bilmem ne olacak. Ne oldu? Tek başına da geldin. Her şey senin ağzında. Ne eksiğin ne? Hukuk bitti. İstediğin gibi hakim atıyorsun, savcı atıyorsun, asıyorsun, kesiyorsun. Adalet yok. Sokaklarda kızlarımız, gençlerimiz, kadınlarımız katlediliyor, darp ediliyor, tecavüz ediliyor.
İnsanlarımız galiba padişah zannediyor. Halbuki seçimle gelmiştir Cumhurbaşkanımız.
Yok öyle bir şey ya, sen halksın arkadaşım.
Padişah değil. Padişah olsa soramazsın. Hakkın yok.
Evet. Ya sorgula, sorgulamaktan korkma.
Kim gelecek abi başa? Başa kim gelecek? Bir isim söyleyin bana.
Biri gelir. O mu vardı şimdiye kadar?
Abi onu getirdik.
O mu vardı?
Herkes ona verdi oy.
Türkiye'de o mu vardı şimdiye kadar?
Abi ondan başka bir tane lider gösterin bana.
Ya o mu vardı diyorum sana. Allah Allah.
Recep Tayyip Erdoğan'dan başka bir lider gösterin.
Biri gelir. Akıllı Akıllı adama biri gelir.
Arkadaşım bu Türkiye Mustafa Kemaller gibi nice yiğitler, liderler çıkarır. Ben inanıyorum. Bu Türkiye bir tane insana mahkum değil.
Zaten bir insana mahkum kaldıysak biz bitmişiz kardeşim.
Bu kadar umutsuzluk pompalamayın. Evet.
Kim olursa olsun bu ama.
Bu kadar umutsuzluk pompalamayın.
Sistem lazım.
60 senedir bu ülkede Menderes'ten bu yana sağa hep oy verdiniz. Sağa verdiniz, sağa verdiniz. Darbeler oldu, darbeler oldu. Yeter artık ya, yeter. Bir kere ya, bir kere demokratlara, sola oy ver halkım ya. 70 yıldır darbeler bu ülkede kime yapıldı? Sağa yapıldı. Demirel kaç kere geldi, kaç kere gitti. Hep sağ, hep sağ, hep sağ. Bülent Ecevit Allah rahmet eylesin. Bir kez geldi, Kıbrıs'ı kurtardı gitti. Ya bir kere de şu Türk halkı sola verin, sosyal demokratlara verin. Korkmayın ya, solculuk dinsizlik demek değil.
Yazar kasa atıyorlardı.
Din kimsenin himayesinde olan bir şey değil. İnanıyorsan inan, bana ne?
Bayrak inmeyecek, korkmayın diyorsunuz. Ezan susmayacak, korkmayın.
Hayır bu ya arkadaşım bu sağın en büyük söylemi odur. Azan dinmez, vatan bitmez. Neydi yani?
Dini bunlar mı biliyor bir tek?
Affedersin altına mıştmış, ezan dinmez vatan. Yok böyle bir şey arkadaşım.
Dini bunlar mı biliyor?
Türk insanı bağımsızlığına da ezanına da sahiptir, merak etmeyin. Ama ortada esas bir gerçek var.
Milleti dinden soğuttular ya.
Ülkenin bağımsızlığı söz konusu.
Aa söyle, doğru söylüyor, geldi. Abi gel.
Ülkenin... Böyle!
Tamam.
Terbiyesiz, sana mı konuşacağım lan?